M'nin en küçük değerini bulmak için burada her ikisini 0 yapan değerler teker teker verilir. Burada n'ye 1 bölü 2 veririz. 2 çarpı 1 bölü 2 1 yapar. 1 eksi 1'den 0 olur. Diğerine 1 bölü 2 yazdığımızda 1 bölü 2 artı 2'den 5 bölü 2 olacaktır m değeri. Buradaki n değerini zaten 1 bölü 2 verdik. Topladığımız zaman 5 artı 1 6, 6 bölü 2'den 3 gelir. Şimdi diğerini 0 yapan değeri verelim. Burada eksi 2 verdiğimiz zaman eksi 2 artı 2 0 yaptı. Eksi 2'yi buraya verdiğimizde 2 çarpı eksi 2 eksi 4, eksi 1 de burada var, eksi 5 yaptı. Mutlak değer eksi 5 artı 5'tir. Dolayısıyla m değeri 5 artı 0'dan 5 geliyor. N değerinde burada biz eksi 2 vermiştik. Topladığımız zaman yine 3 çıkıyor. M artı N değeri buna göre 3'tür.